Here and now everyone is talking about you, all the Adana Demirspor fans.
Thank you.
So what are your feelings right now?
I feel very good. I feel uh, relaxed. I feel uh, enjoy. I uh, when I'm at home and sign, I want to come quick here to see my partner and uh, all the staff. And uh, when I come, they uh, they make me uh, cool, good.
Ee, gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, çok rahat hissediyorum. İmzayı attıktan sonra hemen buraya gelmek istedim. Ee, bir an önce takım arkadaşlarımla tanışmak için. Ee, personel ekiple herkesle tanıştım. Şu an gerçekten beni evimde gibi hissettiriyorlar. Çok mutluyum.
Tabii e, başkanımız özellikle e, imza fotoğrafından sonra yaptığı açıklamada Belhanda'nın Türkiye için ve artık Adana Demirspor için çok önemli bir oyuncu olduğunu yazdı. E, görüşmeler nasıl geçti? Başkanımız hakkında neler söyler?
As you know, our president, after you signed the contract, he said that he is one of the most important players in Turkey. Uh, can you tell us about how the process went through for your signature?
With the president,
Yeah, with the president and your signing, signing contract.
you know, the first meet I meet with uh, him uh, in my home. I invite him in my home, and the feeling will pass very good. He make me relax. He's very cool guy, but uh, he he give me the importance. It's like this. I uh, I don't uh, make my reflection too much. For two days, uh, I take my, my decision, and they be quick. I meet the second time with him and we sign the contract.
Ee, ilk görüşmemiz evde gerçekleşti. Ee, kendisi e, evime ziyarette bulundu. Ee, evimdeydik. Ee, gerçekten bana gereken özgüveni verdi. Ee, kendisi çok e, gerçekten rahat bir insan. Bana e, gerçekten önemli olduğumu hissettirdi. Ee, ve bu kararı vermem çok uzun sürmedi. İkinci görüşmemizde imzayı attım.
Peki Adana Demirspor'la ilgili ne gibi araştırmalar yaptı? E, geçen sene yine Türkiye'de e, Galatasaray'da oynuyordu. Ama mutlaka ki Adana Demirspor'la ilgili de bir araştırması olmuştur. Neler söyleyecek Adana Demirspor'la ilgili?
I'm sure you've done some research about Adana Demirspor and Adana Demirspor fans.
Of course,
What would you like to say about them?
of course. The first, the first thing when uh, I heard Adana Demir uh, want me, I see the fans. <laughs> I go to YouTube and I see the fans, and I like too much because they have uh, they are hot, so hot, <laughs> and I like this. I like this uh, kind of uh, ambience, and I hope we we see we see the fans uh, quickly in the in the field, inshallah.
Ee, Adana Demirspor e, beni istediğinde zaten hemen Adana Demirspor olarak YouTube'a yazdım ve taraftarları izledim. Ee, gerçekten çok çılgın bir taraftarımız var. Ee, çok ateşliler. Ee, bir an önceki onlarla buluşmak istiyorum. Umarım en yakın zamanda e, beraber oluruz onlarla.
Tabii çok önemli oyuncuların ismi geçiyor takımımıza. Ee, kendisi de sosyal medyadan takip ediyordur. Ee, çok önemli isimlerle forma giyecek. Ee, bunlar için neler söyler?
Uh, as you know, there are many important players been talked about Adana Demirspor. Uh, hopefully you'll be playing with really important players.
Yeah.
So what would you like to say about that also?
No, now, uh, you know, twenty-six years the Adana Demir not come to Super League. Now they come to Super League. I think the president want, want make something, uh, good. And, uh, you know, one team need, uh, of course, the best player. After, after is depend of the president, the coach, what he want. But the, the essentially is the team, uh, work good and, uh, feel good, uh, each other.
Ee, Adana Demirspor e, biliyorsunuz yirmi altı sene boyunca e, Süper Lig'e hasretti. E, ve yirmi altı yılın sonunda Süper Lig'e çıktılar. Ve şu an başkanımız e, gerçekten bu ligde çok iyi şeyler yapmak istiyor. E, ve buna göre hareket ediliyor. Bunu görebiliyorum. E, ama en önemlisi burada bir aile olmak, gelecek olan oyuncularla beraber iyi bir takımdaşlık sağlamak ve yolumuza devam etmek.
Gökhan İnler dün sosyal medya hesabından e, Belhanda ile fotoğrafını paylaştı. E, bununla ilgili neler söyler? Sanırım uzun yıllar sonra tekrar buluştular.
Uh, Gökhan İnler just sent a post on a uh, official his, his Instagram, and you met with him after a very long time.
Yeah.
So what would you like to say there?
Ah, he's a good guy. I, I play against him too much time when he played to Başakşehir. And, uh, we every time we spoke also in the pitch, me and him. I like I, I like too much. I respect him because he have a good, very good career. He play in the top club, and he's also a good guy. You know, he's, uh, he's tranquilo. I don't know what I say. He's tranquil guy. And, uh, and, uh, when I come, uh, yesterday, he come in my room. We speak. We speak about life, about the club, about the city, about all, and he make me good. You know.
Yeah. Ee, Gökhan İnler gerçekten çok büyük bir oyuncu. Ee, çok önemli bir kariyeri var. Ee, kendisiyle uzun zaman pek çok sefer e, karşılıklı da oynadım. Sahadayken de hep birbirimizle konuşurduk. Ee, dün de geldikten sonra tez e, otele e, kendisi odama geldi ve hayattan, futboldan, kulüpten konuştuk. Ee, gerçekten çok iyi bir insan. Onunla olmaktan da çok mutluyum.
Peki son olarak e, taraftarlarımıza neler söyler? Şu anda izliyorlar Adana Demirspor taraftarları ve heyecanla Belhanda'nın bir an önce e, yeni stadyumda sahaya çıkmasını bekliyorlar. Onlara mesajı ne olur?
So what would be your message to our fans? Because you know they're waiting for you right now. They cannot wait for you to go on the pitch on the, on our new stadium.
Yeah.
So what would you like to?
I, I hope to meet them quickly. I want to go to the pitch and show what I can do for the for this club, and, uh, we make success all together, not just player and the staff and the president, but also the fans. You know, the fans is, uh, all we see these two years with without fan is complicated, and now, uh, we know the fans coming back to the to the to the stadium, and I hope, uh, will be good, inshallah.
E, Kendileriyle bir an önce buluşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere son iki senedir e, taraftarlarımız e, sahalarda yerlerini alamıyorlardı. E, umarım bu sene e, hep beraber olacağız. Bu sadece başkan, yönetim, e, teknik ekip değil. Aynı zamanda taraftarlara da ihtiyacımız var. E, onlarla en yakın zamanda buluşmak istiyorum.